İnsanlık tarihi boyunca anlam arayışının peşinden giden birçok büyük düşünür, yazar ve bilge insanlar olmuştur. Bunlardan biri de psikiyatrist ve nörolog olan Viktor Frankl'dır. İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi toplama kamplarında 3 yıl boyunca acı dolu bir deneyim yaşadıktan sonra esir kampında tutulduğu zamanlarda gizli saklı yazabildiği küçük notlarını ve yaşadığı tecrübe birikimini kamptan kurtulduktan sonra İnsanın Anlam Arayışı adlı kitabında kaleme almıştır. Kampta yaşadığı işkence, hastalık ve acı dolu deneyimlerinin ardından kamptan kurtulduktan sonraki hislerinden şöyle bahseder. Kamp çevresini özgür insanların gözüyle ilk kez görmek istiyorduk. Özgürlük. Bu sözcüğü kendi kendimize tekrarladık ama anlamını kavrayamıyorduk. Bu sözcüğü yıllar boyunca o kadar çok kullanmış, buna ilişkin öyle çok hayal kurmuştuk ki anlamını yitirmişti. Gerçekliği bilincimize işlemiyordu. Özgür olduğumuz gerçeğini kavrayamıyorduk. Bu durum bize özgürlüğün sadece dışsal koşullarla ilişkilendirilemeyeceğini ve gerçek özgürlüğün içsel bir durum olduğunu göstermektedir. Gerçek özgürlük, kendi düşüncelerimizi, duygularımızı ve eylemlerimizi kontrol edebilme yeteneğimizin ardında yatar. Doktor Frankl'a göre yaşamın anlamını üç farklı şekilde kavrayabiliriz. Ama bunu açıklamadan önce logoterapiden bahsetmek istiyorum. Logoterapi Yunanca kökenli logos, yani anlam kelimesinden türetilmiştir. Türkçe karşılığı olarak anlam terapisi şeklinde adlandırabiliriz. Logoterapi insanların yaşamlarındaki anlamı keşfetmelerine ve bu anlamı bulmalarına yardımcı olmayı amaçlar. Logoterapiye göre kişinin kendi yaşamında bir anlam bulma arayışı, insandaki temel içgüdüleri güçlendirir. Kişi kendi sorumluluklarının tam olarak farkına varmaya çalışmalıdır. Bu nedenle kişi neye karşı, ne için ya da kime karşı sorumlu olduğunu anlamaya çalışmalıdır. Frankl'ın logoterapisine göre insan anlam arayışını üç farklı şekilde kavrayabilir. Bunlardan ilki bir eser ya da bir iş yaparak, ikincisi bir şey yaşayarak ya da bir insanla etkileşime girerek ve sonuncusu da kaçınılmaz olan acıya tavır geliştirerek mümkündür. Bunlardan ilkini gerçekleştirmek oldukça basittir. Yaşamda anlam bulmanın ikinci yolu iyilik, doğruluk, güzellik ve doğayla yaşamaktır.
Son olarak en önemlisi de olanca eşsizliğiyle bir insanı yaşamaktır. Yani onu sevmektir. Sonuncusuna Frankl'ın kendi satırlarında geçen şu sözleriyle değinmek istiyorum. Nazi kampındayken zihnim hala karımın hayaliyle meşguldü. Zihnimi bir düşünce kurcalıyordu. Hala hayatta olup olmadığını bile bilmiyordum. O ana kadar öğrendiğim tek şeyi çok iyi biliyordum. Sevgi, sevilen insanın fiziksel varlığının çok çok ötesine geçer. Sevgi en derin anlamını kişinin manevi varlığında, iç benliğinde bulur. Sevilen kişinin gerçekte orada olup olmaması, yaşayıp yaşamaması bir noktada önemli olmaktan çıkıyor. Karımın hayatta olup olmadığını bilmiyordum ve bunu anlamanın hiçbir yolu da yoktu. Bilmeye de ihtiyacım yoktu. Sevgimin, düşüncelerimin ve sevgilimin hayalinin gücüne hiçbir şey dokunamazdı. İşte bu Frankl'ın 3 yıl boyunca esir kampında yaşama tutunmasının anahtarıydı. Çünkü oradaki çoğu arkadaşı için durum böyle değildi. Birçoğu yaşamlarına bir anlam yükleyemediler ve umutlarını yitirdikleri için öldüler. Hastalıktan ve işkencelerden ölenler elbette vardı. Ama en kötüsü onlar için hayatın bir anlamının olmamasıydı. Eğer acı da olsa hayata bir anlam yüklemezsek, ne hayatın ne de acının bir anlamı kalmıyor. Umudunuzu yitirdiğinizde gerçekleşmesini istediğiniz hayal de ölüyor. Frankl esir kampındaki umudunu yitirmiş bir arkadaşıyla geçen konuşmasından şöyle bahsediyor. Bir keresinde geleceğe inancın yitirilişiyle bu tehlikeli pes ediş arasındaki yakın ilişkiye dair dramatik bir olaya tanık oldum. Kamptaki arkadaşlarımdan birisi bana şöyle dedi. Sana bir şey anlatmak istiyorum doktor. Garip bir rüya gördüm. Rüyamda bir ses, bir şey isteyebileceğimi, bilmek istediğim şeyi söylememin yeterli olduğunu, ne sorarsam sorayım yanıt verebileceğini söyledi. Ne sordum dersin? Savaşın benim için ne zaman biteceğini sordum. Ne dediğimi anlıyorsun değil mi? Benim için kampımızın ne zaman özgürlüğe kavuşacağını, acılarımızın ne zaman biteceğini bilmek istemedim. Peki bu rüyayı ne zaman gördün diye sordum. 1945 Şubat'ında diye yanıtladı. Rüyayı anlattığında Mart başlarıydı. Rüyandaki ses ne dedi diye sordum.
30 Mart diye fısıldadı saklamak istercesine dedi. Arkadaşım bu rüyayı bana anlattığında hala umut doluydu ve rüyadaki sesin doğru çıkacağına inanıyordu. Ama vaat edilen gün yaklaştıkça kampa ulaşan savaş haberleri o gün özgür olmamızın pek de olası olmadığını gösteriyordu. 29 Mart günü arkadaşım ansızın hastalandı ve ateşi çok yükseldi. Kehanetinin savaşın ve acının kendisi için biteceğini söylediği 30 Mart günü hezeyana girdi ve bilincini yitirdi. 31 Mart günü ölmüştü. Dışarıdan bakıldığında ölüm nedeni hastalıktı. Arkadaşımın ölümünün nihai nedeni beklediği özgürlüğün gelmemesi ve ağır bir hayal kırıklığı yaşamasıydı. Bu, vücudunun uykuda olan tifüs salgınına karşı direncini birdenbire düşürmüştü. Geleceğe olan inancı ve yaşama istemi felce uğramış ve bedeni hastalığa yenik düşmüştü. Böylece rüyasındaki ses haklı çıkmıştı. Bir keresinde pratisyen hekim olarak çalışan yaşlı bir adam, yaşadığı ağır depresyon nedeniyle Doktor Frankl'a gitmiş ve 2 yıl önce ölen ve her şeyden çok sevdiği karısını kaybetmeye alışamadığından bahsetmişti. Frankl ona nasıl yardım edeceğini bilmiyordu. Kaçınarak da olsa ona şu soruyu sordu. Sen ondan önce ölseydin ve karın seni yaşatmak zorunda olsaydı ne olurdu? Yaşlı adam, bu onun için korkunç olurdu, ne kadar acı çekerdi diye yanıt verdi. Bunun üzerine Frankl, görüyorsunuz ya, onu bu acıdan kurtaran sizsiniz. Elbette bunun bedeli de şimdi sizin onu yaşatmak ve yasını tutmak zorunda olmanız dedi. Belki bu onun acısını tamamen dindirmeyecekti. Fakat ölümün de bir anlamının olduğunu düşünmeye itecekti. Peki biz bu fikirlerden ve kitapta verilen örneklerden ne gibi dersler çıkarmalıyız? Yaşamdan, önümüzdeki hayattan bir şeyler beklemeli miyiz? Yoksa yaşamın bizden bir şeyler istediğinin farkına varmalı mıyız?